Bir şey tarihsel şeyi anlatıyorsunuz. iki bin on üç on altı arası Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Fethullahçı terör örgütünün kafa kafaya kavga ettiği bir dönemdi. Ve maalesef o dönem Aziz Yıldırım taraf tutmak, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yana olmak istemedi. Cemaate karşı cemaat yapmış mı bilemem. Ortada durdu. En son aşamada devletten yana tavır aldı. Ha orada bak mesela Mustafa Koç da rahmetli babanız.
Rasim Bey, Rasim Bey bir dakika. Aziz Yıldırım'ın ağzını alırken bu şekilde bir bismillah çekin.
Abi ya.
Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Ha terbiyesizlik yapmıyorum ki.
Adam bir sene hapiste yatmış.
Attı yattı. Hayır hayır.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ama bu olay da var iki bin on dörtte.
Bak şimdi bir saniye.
Ben on beş on dörtten bahsediyorum.
Başka yere gitmesin bu iş. Öyle kolay değil bu iş. Ona salla, buna salla. Ondan sonra işine geldi mi hiç alakası olmayanlara salla. Ne demek ya Aziz Yıldırım devletin yanında değildi. Ne biçim konuşuyorsun?
Ya yanındayım. Başka cemaat yaptı diyemem diye iki bin on dörtte söyledi.
O zaman terör örgütünün en dibinde sensin kardeşim.
iki bin on dörtte o söyledi.
Ne konuşuyorsun ya Aziz Yıldırım hakkında öyle?
Ya başka yapma Aziz Yıldırım. Benim üzerimden barışacaksınız, buyurun barışın.
Memleket elden gidiyor dedi. Ne şikesi dedi.
Hayır doğru da o başına geldikten sonra.
Bence bak bu program bitene kadar Aziz Yıldırım'ın ismini ağzına alma.
Başka yapma başına geldikten sonra.
Bak Aziz Yıldırım'ın ismini alma. Burada değil.
Tamam.
Cevap da veremez. Tamam mı?
Tamam buyurun, hayır o, o, hoca açtığı için söylüyorum.
Şimdi burada şov yapmıyoruz. İşin magazin tarafında da değiliz. Bir kendine gel.
Efendim?
Tamam mı? Bir kendine gel lütfen. Şimdi şimdi ben bitmedi.
Başka ama sen de bak, ben siz nezaketli davran.
Ben bir bitireyim.
Ben nezaketli davranıyorum.
Bir bitireyim.
Siz de biraz artık yani yavaş yani abartıyorsunuz. Ben burada hoca söyledi diye söyledim.
Sen burada Aziz Yıldırım terör örgütünün yanında, devlet yanında değilsen dersen böyle cevap alırsın.
Yanında değildi. Başka Recep Tayyip Erdoğan'ın kellesi alınmak için isteniyordu. Aziz Yıldırım yanında durmadı. O dönem Fethullah Gülen kazansını istediler.
Ya bırak şov yapmayı. Ne bağırıyorsun ya? Bırak şov yapmayı be. Bırak şov yapmayı kardeşim.
Rasim, Tek o değil. Bütün İstanbul burjuvazisi Fethullah Gülen kazansını istedi.
Bırak şov yapmayı. Ali Başkan bırak.
Yapmayınız. iki bin on dörtte Fethullah Gülen'den yanaydılar.
Rasim yavaş bağırma. Sabun gibisin vallahi.
Evet. on beşte de yanaydılar.
Sabun gibisin ya. Ela, Ela Hoca gelmiyorsun.
on altı on beş Temmuz'dan sonra döndüler. Bu mücadeleyi biz verdik. Ben bakın siz altı Mart iki bin on dörtte Recep Tayyip Erdoğan'la program yaptım.
Ya sen bunları yücelt. Sen bunları yücelt.
Barzani o zaman Koç ailesiyle gezi olaylarındaki olayların araları kötüydü. Ben nezaketli bir insanım. Hatırlatmıyorum. Bana binlerce mesaj geliyor.
Hatırlat.
Hatırlatmıyorum. Doğru da bulmuyorum.
Hatırlat. Hatırlat.
Doğru bulmuyorum.
Hatırlat.
Ben sizin Türkiye'ye katkı sağlayan önemli bir aile olduğunuza inanıyorum. Buna inanmasam da söylerim. Ben popülist değilim. Ve orada ben sormuştum. Barzani Mustafa Koç'la Tayyip Bey'i yan yana getirmişti ve Koç ailesi altı Mart iki bin on dört A T V yayınıdır.
Bunun FETÖ'yle alakası var ya.
Hayır yani olumlu, orada bir şey oluşmuştu aranızda yeniden.
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
FETÖ dediğim şu, iki bin on dörtte Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında yer, yer alınmadı.
Şimdi, şimdi, şimdi.
AK Parti'nin önemli bir kısmı yer almadı. Bizler yer aldık. Bizler savaştık. on beşte savaştık.
Ya sen orada da yer aldın, burada da yer aldın ya.
Hayır. on üçe kadar Askeri vesayeti çökertilmesi için beraber.
Sen Zekeriya Öz'ün heykelini dikmek istiyorsun kardeşim.
Doğru o, o iki, iki bin onda doğru.
Burada söylemlerin var senin. Sen onu diyeceksin. Ben bir gün gelsem hocam
Ama iki bin onda öyle. E başka iyi de Fethullah Gülen'le de Mustafa Koç rahmetli konuşmadı mı? Ananas derli ananas. Biz neler söylendi? Fethullah Gülen'le Koç, Koç Holding'in ilişkileri var. Çünkü çok güçlüydü.
ne ilişkileri varmış?
Ben bunu size tenkit ederek söylemiyorum.
Ne ilişkileri varmış?
Ya Mustafa Koç'un röportajı var Cansu Çamlıbel'e rahmetlinin.
Sizin bütün ya sizin sizin ya sizin bütün cenaatin, bak bir şey söyleyeceğim.
Ben bunu tenkit etmek için söylemiyorum. Bir dönemi analiz edelim diye söylüyorum Ali Bey. Dürüst olalım. Burada popülizm.
Bak
Eğer Fenerbahçe taraftarının önünde bir beni buyurun yapın. Ben sizin içi, içi dışı bir adam olmanızı seviyorum.
bitti mi?
Ama yapmayın.
Bitti mi?
Ben de böyle bir adamım. Yani ben de içi dışı bir adamım.
Nesi, nesi, nasıl bir adamsın?
Bunu söylüyorum size. Ben sizin mesela o cenazede karşılaştığımızda başkaları dedi ki ya ne nezaket sana. Hayır, içi dışı bir söyle. Bana dediniz ya, ya sana böğürme vazifesi ver. Benim hoşuma gitti. Espri güzel ama şimdi yapmayınız. iki bin on üç öncesiyle ilgili buyurun bütün kanallar beni çağırsın. Ergenekon, Balyoz, üç Temmuz hepsini hesaplaşalım. Hatalarımız vardır. Ama iki bin on üçten itibaren bu terör örgütü Recep Tayyip Erdoğan'ı öldürmek istedi. Hapse atmak istedi Süla ailesiyle beraber. Ve Türkiye Hakan Fidan'ı içeri atmak istedi.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Bak bir şey söyleyeyim sana.
MİT Başkanı Hakan Fidan'ı. Ve orada bizler direndik.
Bu, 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 tamam kes, keser misin artık?
Maalesef birçok insan
Tamam, konu bizim
Şimdi sen bir daha, sen bir
yanımızda durmadı.
konumuza girsin. Bir dakika, tamam
daha,
E konu
Rasim.
sen,
geçildi ama söyledim.
Bağırmayalım, bağırmadan sakin konuşalım, bağırmayalım.
sen bir daha benim ağzım, ailem de ismini ağzına alma.
Buyurun.
Hadi.
Şimdi gerçekler, bunlar Cumhurbaşkanımıza, devlete göz dikiyorlarsa senin gibi adamlardan aldığı cesaretten bu noktaya geldi.
Gerçekler söylediklerim.
Bunu da burada keselim.
Hayır iki bin başkan bak iki
Tamam mı? Senin, senin o çok beğendiğin insanlar sıra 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 sıra.
beğenmedim. Başka bir dönem başkan ben her zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındaydım.
Tamam bir dakika. Bir dakika şunu bak dinledim ben seni beş dakika. Lütfen sus.
Biz önce askeri vesayeti göçerttik.
Şunu Onur Bey.
Sonra da FETÖ vesayetini göçerttik. Yapmayınız.
Tamam Rasim'ciğim, hadi tamam bir dakika Rasim.
Ben yapmıyorum. Ben yine nezaketli davranıyorum.
Tamam,
Sen
Yapmayın.
kapat konuyu.
sen sen
Tamam Rasim, kapat
Tamam Rasim.
sen
konuyu.
Yapmayın. Devam.
Tamam.
şimdi şimdi yok yok konu değişmiyor.
Hadi kapat, değiştir konuyu, tamam.
Yok, öyle kolay kolay konu değişmiyor.
Ha, ne peki tamam kapat tamam, bağırma, bağırmayalım ama.
Bir dakika.
Tamam.
Bağıracak bir şey yok.
Buyurun.
Yok yok tamam hadi Rasim sus.
Şimdi insanlar geçmişte yaptıklarıyla söyledikleri bugün başları derde girebiliyor. Karşımdaki zat yanlışından da dönmüş olabilir.
Ya söylerim.
Ama en büyük o zaman cemaat deniyordu. Destekçilerinden, sempatizanlarından ve de daha da kötüsü kul hakkı yendiği zaman sözcüsü. Bunu ne dersen de bu senin burandan, bak burandan, alnından çıkmayacak.
Başkan kulak yediklerimiz vardır. Ama cema başkan bunlar bizim için kullanışlı aptallardı.
Ne dersen de, ne kadar tövbe edersen et.
Gelir onlar yani. Biz askeri vesayeti göçertmenin derdindeyiz.
Tamam mı? Bir de bir de bir de koskoca Galatasaray camiasını bağlıyorsun. Biz olmasa Galatasaray olamazdı, edemezdi diye.
Hayır.
O da niye Kon, kongre üyesi misiniz?
Ben orada bak onu da dürüstçe bak ben Galatasaray popülizmi yapsam siz şu an Fenerbahçe popülizmi yapıyorsunuz.
Kongre kongre üyesi misiniz?
Galatasaray değilim, asla da olmam. Galatasaray popülizmi yapsam ben bunu saklarım. üç Temmuz'dan önce Fenerbahçe açık ara öne geçmişti.
Ve gerçekten Galatasaray ara kapatması zordu. Ben bunu dürüstçe söyleyen insanım. Siz belki Fenerbahçe başkanı olduğunuz için bazı şeyleri söylemiyorsunuz. Fenerbahçe tarihinde şike yoktur, teşvik primi yoktur diyorsunuz. Ya bu da insanlar güler. Ben sizin mertliğinize, ya olabilir, bu Türk futbol kültürünün hastalığıydı. Herkes bunu yaptı demenizi beklerim. Türk futbol kültürünün hastalığıydı bu şike ve teşvik primi. Vardı. O olayda da vardı. Allah'ın belası Fethullahçılar istismar etmek istedi. Aziz Yıldırım'ı yemek istediler. Ama neticede bu şike, bu teşvik vardı.
Hep beraber, hep beraber. Sen de varsın o grubun içinde. Yemek isteyenler.
E tamam doğru, ben Aziz Yıldırım'a mesela o zaman üzerine çok geldim. Haklısınız. Ben Türk futbolu Aziz Yıldırım'dan kurtulursa Türk futbolu kurtulur zannediyordum. Bir, bir gördüm ki herkes birer Aziz Yıldırım. Bak ben burada söylüyorum. Herkes birer Aziz Yıldırım Türk futbolunda. Onun için ben Aziz Yıldırım'a burada gerçekten orada haksızlık edildi. Ama Aziz Yıldırım hiçbir şey yapmadığı için falan filan değil. Türk futbol kültürünün içinde on yedi yirmi beş Aralık operasyonunda, Ergenekon Balyoz operasyonunda hepsi usulen yanlıştır. İçinde bir şeyler bulmuştur Fethullahçı örgüt halkı ikna etmek için. Vardır da bunları uzun uzun konuşmak lazım. Ama mühim olan on beş Temmuz'da bu adamlar bittikten sonra şimdi konuşmak değil. O iki bin on üçün, on dördün, on beşin, on altının arşivleri açık.
Biz o zaman da konuşuyorduk
Burada operasyonda
Hayır, ben sizden bahsetmiyorum.
Fenerbahçeliler.
kumpasla hedef Fenerbahçe miydi?
Biz Fener, biz Fenerbahçe'de o zaman da konuşuyorduk. Biz sokaklara döküldük yüz binlerce insan.
Hayır ama bak. Hayır, o ama kendi hakkınız için.
Başka ne için konuşuyor?
Orada, ay orada ama mesela bak cemaat mi yaptı bunu diyor. C N N'de yayın var iki bin on dört. Bir şey diyemem diyor. Çünkü o ara cemaat de kazanabilir, Tayyip Erdoğan da kazanabilir.
Yani sayın, sayın...
Kim kazanırsa ona oynuyordu. Tek Aziz Yıldırım değil. Maalesef bütün İstanbul burjuvazisi. Hepsi. Kusura bakmayın Ali Bey.
Sen ne yapıyordun?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında Fethullahçı terör örgütünü göçertmekle meşguldüm. Bizler yaptık bunu.
Oh ne güzel. Yücelt sonra göçert.
O on yedi Aralık'tan sonra bizler bu mücadeleyi verdik. on yedi Aralık öncesi için bütün eleştirilere hazırım. Bütün tenkitlere hazırım. Yüzleşmeye, hesaplaşmaya hazırım. Ama başkan adaletli olalım.
Çok adaletliyim.
Allah aşkına adaletli olalım. Lütfen.
İnsanlar yaptıklarıyla sorumludur.
Tamam, ben zaten inkar etmiyorum.
Yanlıştan da dönülebilir, yanlıştan da dönülebilir ama öyle yücelteceksin.
Bunları konuşuyoruz. Tabii.
En önemli ayağı medya mıydı bu iş? Sen de onlardan biri miydin kardeşim?
Hayır başkan.
Ondan sonra da aa tövbe et.
Hangi medya? üç Temmuz için mi söylüyorsun? üç Temmuz.
Genel Ergenekon, Balyoz hepsinde vardın.
Başkan, üç başkan bak.
Evet hocam size gelemedik, kusura bakmayın.
Buyurun, bekliyorum.
Başkan ben
Sonra geliriz.
Yani
senin iki bin on
Hadi
Şimdi tabii
sekizde, onu da
değiştirelim konuyu hadi.
konular konular
söyleyeyim. iki bin on sekizde Aziz Yıldırım bir yerlerden, bir yerlerden destek alırken
Böğürmeye başladın yine. Bir kendine bir hakim ol.
ya bize de soru
Kendine hakim ol.
ben Ali Koç'a
sorulacaktı Rasim ya.
Evet.
haksızlık ediliyor diyen adamım. Aziz Yıldırım'ı,
Rasim, bize de soru vardı.
Tamam Rasim.
Ne oldu başkan?
Aziz Yıldırım destekleniyordu size.